Stop ettim, bir yere gittim, döndüm. Araba anahtarı çevirdim. Hiç ışık yok, hiçbir şey yok. Ondan sonra bir iki kurcaladım, baktım olmadı. E, sizi aradım.
Değerli dostlar, herkese iyi akşamlar. E, iki bin on bir model Mercedes E iki yüz elli aracımızın e, kolon kilit problemi vardı. Aracın bulunduğu adrese geldik ve burada bir saatlik çalışmayla yeni parçamızın programlamasını yaptık. E, kontak şikayetimiz anahtarı kontağa taktığı zaman kontağın boş dönmesi, kadına herhangi bir elektrik gelmemesi ve e, arabayı çalıştıramama durumları vardı. E, maalesef kronik bir sorun. Kolon kilit arızası var aracımızda. E, şu an Silivri'deyiz. İstanbul'dan Silivri'ye geldik buraya. Burada yeni parçamızın programlamasını servis aracımızda bulunduğu adreste kodlamasını yaptık. Şöyle bir ikinci bir çalıştırmamızı deneyelim. Gördüğünüz üzere çalıştı. Arkadaşlar, yaptığımız sistem bizim tarafımızdan ömür boyu garantilidir. Yani e, araç sizde kalana kadar beş yıl, on yıl artık ne kadar sizde kalırsa ona kadar bizde e, bizim tarafımızdan garantilidir. Araç sahibimiz yanımızda, kendisinden başından gelişen olayları kısaca bir alalım.
Şundan da bir deneyelim bir zahmet.
Abi sen bir anlatır mısın, ne oldu?
Evet.
Yani ne problem yaşadın?
Ben e, arabayı stop ettim, bir yere gittim, döndüm. Arabayı anahtarı çevirdim. Hiç ışık yok, hiçbir şey yok. Ondan sonra bir iki kurcaladım, baktım olmadı. E, sizi aradım.
Kim vasıtasıyla ulaştın bize abi?
Efendim?
Birisinin vasıtasıyla ulaşmışsınız.
Evet, e, Mertak yedek parçaları var e, Mesut Bey. Onu aradım. Ondan sonra nasıl ne, böyle bir durum başıma geldi diye. O da sizi tavsiye etti. Aradım. Size ilgilendiniz. Teşekkür ederim.
Ne kadar sürdü işlem?
Efendim?
Ne kadar sürdü işlem?
Ee, yarım saat kadar. Yarım saat, bir saat kadar.
Yarım saat. Değerli arkadaşlar, sizin de bu şekilde Mercedes E iki yüz elli aracınız varsa bu şekilde bir problemle karşılaşmışsanız videomuzun altındaki numaradan Türkiye'nin her yerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.